Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas'in 4 veya 5 hangi bölümünü çekiyorum ben de bilmiyorum. Uzun süredir çekmiyorum ya, unuttum valla. İşte 4 veya 5. bölümünü çekiyoruz. Normalde çekmeyecektim de herkes San Andreas çek diyor. San Andreas, San Andreas. Ben de devam edeyim dedim. Normalde Hexxit çekecektim ben. Daha bugün de Hexxit çekecektim. Sizin böyle isteklere bakınca ben de artık ne yapayım dedim. Çekmek zorunda kaldım. Yani mouse oynamadı. Evet, gidelim. Hemen gidelim, görev yapalım. Böyle en son Don falan her bok ortada kalmıştı hatırlıyorsanız.
Give me 15, motherfucker.
Hatırlayın artık.
I'll write it down in a second.
Öyle.
I ain't gonna pencil whip you fat sucker.
Geçen çekmeye çalıştım bu 4 veya 5.
Play first.
hangi bölüm unutuyorum işte.
What's up, man?
Who winning?
Who you think, huh?
Şey bir hata oldu.
Me?
Nasıl hata oldu derken çektim.
That does it. That's gang noise void, motherfuckers.
So, what kind of guns we working with now?
Atmadım, sildim.
One time came through ready to stop.
Bir daha çektim.
We ain't got shit now.
Bir daha atmadım.
Well, what you gonna do if the ballers come through?
Sonra San Andreas'ten soğudum.
Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <coughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff.
Siz okuyun, ben de içimden okuyayım.
Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Siz de içinizden okuyun.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Hepimiz içimizden okuyalım.
Emmett, Seville Boulevard.
Oğlum oyuna girmeye girmeye Türkçe yaması bozulmuş lan.
We ain't too close to it, but nonetheless, I take my team.
Ş harfi falan gözükmüyor lan.
Get ourselves strapped up.
Onu düzelteyim ben.
Come on, man. Nigga, shake 'em up.
6. bölümde, 5. bölümde mi, 6. bölümde mi? Onu düzelteyim arkadaşlar ben. Baştan atayım onu.
What happened to the family? Where the love at?
Yani neden bok olmuş arkadaşlar?
Seville wrongs Temple. Temple wrongs Grove.
Bildiğiniz üzere bok olmuş.
Bad blood leads to bad blood.
İnanmıyorum dostum ya.
If you read the book, that's the way it world.
Benim sensitivity ayarı mı gitmiş lan?
Yeah, you know you gotta keep it real.
Geç dönüyor.
I admire you, dog.
Sensitivity bozuk.
You're a leader, visionary.
Bak bak. Ben bu ayarda oynayamam.
Remember me when you get to the top.
Neyse gidelim.
Give it a rest,
Oha oha. Yürü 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 yürü. Yürü abi yürü. Oğlum yok, benim ayarlar gitmiş. Benim mouse ayarı yok. Oğlum kontrol, fare seçenekleri. Duyarlılık mıydı la acaba? Bu olabilir. Oğlum benim şey, oğlum benim bu mouse bozulmuş lan, dur ben altına şey koyayım, şunu koyayım. Bekleyin. Böyle yapınca dönmüyor. Heh. Oldu. Şöyle yapalım. Evet, geldik göreve. Bu görev neydi la? Ben bunu yapmıştım, unuttum ama. Neydi, unuttum la.
That's not bad.
Ha, ateş ediyoruz. Tamam hatırladım, bunlar artist artist ateş ediyor. Geri zekalı.
Who shot at me? What you kids
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
That's right.
Brian, say, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Man, look at this old shit.
Vallahi bu bizim geri zekalı kuru sıkı alıyor.
Die, little gas baller fool.
Ben olsam orada pompalı falan al lan, ne hava atıyorsun al. Ben tekte sen 3 kurşun mu? 3 kurşun attın galiba.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Ah. Kafana da sıkarım yemin ediyorum. Hadi göster, sıradaki gelsin. Gönder gelsin bakalım. Bak bak bak. Bir şişeyi 2 3 4 3.
Shit, I'm the best there ever was.
Ama diğeri 4. Senin rekor sevgine sokacağım ben, bekle. Ben şu an tam ayarlıyorum. Dur, headshot verek şişeye. Şişeye bile headshot veriyorum ben, o kadar şeyim ya. Şöyle. Ben nedense ayarlama yapamıyorum ateş ederken. Bak buna da headshot verdim.
Yeah, that's real grown style now.
Sen sus lan, sen sus. Kafana ateş ederim vallahi, teslim olursun öyle. Geri zekalı. Bak.
Cap your ass and your ass. You want some too?
Sen kıçını ört la.
Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man, check out Special Agent Big Smoke.
Nasıl dönüyorduk? Şöyle mi? Allah belanı, ne ateş ediyorsun? Dur, bu nasıl yana zıplıyordu? Şey ya, bu yana zıplaması lazım. Geri zekalı, kalkma kalkma. Çömelirken iyi nişan alabilir. Yo, ben ayakta daha iyi nişan alıyorum. Ne alaka? Bak Allah. Ya da ben sondan başlayacağım. Dur la, ortadan başlayak. Orta. Şöyle gider bu. Bu buradan böyle. Böyle bir şu an değişik. Bir de buradan yapalım. Bu nedense teslim olmuyor la. Sen oğlum, ben bunu alta koydum, mouse dönmüyor. Ben bir yeni mouse alayım ya.
You happy now?
Şimdi bu da böyle ha. Ben ya da bunu alta koyayım ya. Şu an bir saçma bir şey oldu. Benimle gurur duyacaksın tabii. Köpek. <sighs> Bunu biliyoruz. Ben de uzaklaşayım da. Patlatacağız arabayı. Bak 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 bak. Tam hop. Kapıyı kapatacağım arkadaşlar.
Man, you're a killer, baby.
Bekleyin ya da boş ver.
Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm 100% behind you boys. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got guns merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years.
Aha vallahi kapıyı kapadım. Geldim.
<laughs> Crazy old fool.
İskoçyalı.
Hey, look, you drive, man.
Gerçi ben kapıyı kapatıyorum da kardeşim geri açıyor. Böyle bir saçmalık var evde.
I seen newer cannons in this strap in the museum. We'll be going.
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
Bebeğim seni kulübene götüreyim ya. Yani öyle bir sohbet ediyoruz ki bebeğim mebeğim.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
Artık kim erkek kim kız çözemedim. Şu an olayı çözemedim arkadaşlar.
And heart, CJ.
What are you talking about?
Gerçekten.
I'm talking about the choices always Sometimes they seem real.
Yani öyle bir devire gelmişiz ki. Gerçi Hollanda'da evleniyor gaylerle gayler de.
There's no choice at all.
At least you still talking shit.
Yakında yani ne bileyim ben şimdi
Changed.
Who, me?
konu nereden nereye geldi onu da çözemedim de. Vallahi billahi neyse. Biz bir dümdüz gidelim. Şunun evine götüreceğiz arkadaşlar. Bu gerizekalının evi neredeyse yanlış geldik. Şuradan böyle gidiyoruz. Ben böyle şeyimdir yani nasıl desem güzel kullanırım arabayı. Benden başka kimse güzel araba kullanamaz. Ne bağırıyorsun la? Buradan mı gidiyoruz? Buradan. Oğlum bu mouse dönmüyor. Vallahi billahi dönmüyor la. Ha. Oğlum bu benim mouse'a ne oldu lan? Oğlum videoda böyle oluyor la. Tüm aksilikler videoda çıkıyor. Şu ana kadar ben bir daha kapıyı kapatayım da bu kız geri açacak.
Thanks, CJ. I see you're right.
Kapadım. Görüşürüz GJ miydi? Ne diyorsun artık? Dediğinden bir bok da anlamıyorum. Ana telefon çalıyor.
Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man.
Bir tane tekme atıyorduk. Onu nasıl atıyorlar? Atsana lan. Şöyle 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 atmıyor. Neyse. Hangi arabaya gel sen bineceğim. Dur dur.
I'm having this.
Şu görevi yapayım vallahi geri getireceğim. Ödünç aldım. Söz verdim bak. Ben sözümü tutarım. Ben gerçekten sözümü tutarım. Ben sözümü tutan bir gencim. Ana yakınmış la. Oğlum ben buraya yürüyerek de gelirim la.
Shit.
Arabadan inek de öyle girek. Bir havamız olsun. Böyle don, atlet, kilot, boxer böyle girelim. Binco, Binco. Binco değil tabii ki de. Binco. Mağazanın içine gir diyor. Mağazanın içine girdik. Vallahi girdik. Yeni giysileri denemek için kırmızı işarete gir. O kadar salak değiliz. Onu anlıyoruz yani. Mal değiliz.
Try on anything you want, sir.
Aferin. Aferin.
Sabahtan beri aynı kıyafeti inceliyorsun. Seni de bekle. Sikeceğim, bekle. Bekle. Ya ben don atletle gezeceğim. Yok. Vallahi ben almam bir şey. Dur la bakak ben. Beyaz tank. Bir bakalım beyaz tanke. Atletler. Oğlum tamam, geri git, geri git. Güzel bir atlet alalım o zaman. Ya da güzel bir boxer alalım. Ben boxer alacağım. Ben boxer alacağım, dur. Giysiler. Hat, şapka. Shadows. Neydi? Ayakkabı değil. Terlik mi? Terlik diye hatırlıyorum. Saat, chains. A, E, O. Ben şuna bakacağım. Dur, geri zekalı çıktı içeriden. Dur, dur, dur. Çıktı içeriden ya. Ben o şeye bakalım. Torso, torso. Torso da don kilot atlet olabilir. Don kilot atlet don oğlum. Yeter ama. Track pop. Vay. Güzel bir tip mi yapalım böyle şey? Allah belanı versin senin. Çık rezil herif, çık. Bizi rezil ettin. Bizi rezil ettin. Ben kilot al kilot. Ben neden hep böyle çok iğrenç konuşuyorum? Çözemedim kendime. Chains'e bakacağım. Bunu merak ettim. Afrika. Dur, Afrika onun bir şey diyeyim mi? Yarram ona benzedi işte. Ben küfür etmeyecektim ama arkadaşlar benim bu şey yani tepki. Yani neden ediyorsunuz? Yok bilerek ediyorsun. Hain pislik bilerek ediyorsun demeyin yani. Ayakkabı alakla şey, boxer'ın altına güzel olur ayakkabı. Yok onu almayalım. Mavi cingen olsun, cingen. Tam bu olsun. Beyaz çorabı da giymiş. Tipini sikeyim senin ben. Paramız yok. Oğlum paramız yok. Biz niye burada takılıyoruz lan mal gibi? Çık oğlum çık, rezil olduk ya. Parasız dolaşıyoruz ya. Bari bir şey alsaydık neyse. Para var mı sizde? Ulan parasız gelmişiz ya. Zaten belli oğlum, kuruş yok kuruş. Külotla geziyoruz. Görev seçildi. Saygın arttı. Eyvallah. Dur, binme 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 binme. İn in. Dolanın abi ya. Vallahi arabayı park edemem. Oradan dolanın. Ana ne güzel la. Mal. Sanki siktim. Sanki götünü siktim. Kaçıyor. Polis seni de siktim. Ben şeye gideceğim, spora. Yanlış. Oğlum yanlış yere geldim. İnsan beni yönlendirir değil mi?
Bounce, homie.
Yönlendirir.
Huh?
Aferin, böyle kaçacaksınız benden.
Weed's about as dry as hell.
İsim çıkmış ya bir kere, kaçıyorlar. Yoksa şey... Ne var? Ha ne var? Ne yapacaksın? Ha ne yapacaksın? Gel buraya. Pislik mahluk. Para ver bari. Parasız geziyoruz. Dur, götünün altından kan akması lazım. Ölmemiş daha.
Okay, try not to hurt.
Götünün altından kan akması lazım. Götünden kan alırım. Ölmüş. Neyse biz sporumuzu yapalım. Düzenli sporumu yapıyorum arkadaşlar.
You want to learn something?
Size de öneriyorum.
Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first.
Şimdi siksem şey yani en son biz 45-55 de yapmıştık galiba. 72'yi yapalım bir. Nasıl kaldırıyorduk onu unuttum. Shift'e basıyorduk galiba la. Nasıl kaldırıyorduk? Aa buldum. Benden de zeka fışkı. Böyle mi? Aa buldum. Ama bu daha kolay ya, dur. Hay senin gibi halteri ben böyle kaldıracağım o zaman. Bu ıkınıyor ya. Hadi be dostum. Az kaldı be. Dayan. Dayan gözünü seveyim dayan ya. Gözünü seveyim dayan ya. Allah'ını seviyorsan dayan. Vallahi la bir iki yapak lan. Oğlum bir iki yapak, ben bırakmam. Vallahi bırakmam. O iki olacak. O iki olacak oğlum. O iki ne yapsak lan? İki olmuyor. İki ol. Vallahi olmuyor lan iki. Oğlum rezillik durumdayız. İki ol. 2 2. İkiniz. Oğlum biz biraz ıkın buradan daşşak maşşak her bokun gözüküyor zaten. Ya çık şuradan. Ben şey yapacağım. Ben ne yapsam lan acaba? Sporumuzu yapalım evet. 50 kilo. 50 kilo az oğlum. 50 kiloyu kaldırırız hemen. Onu yarrak. Aha vallahi. Hadi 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 hadi. Aha bir tane kaldırdık. Helal olsun helal olsun. Aynı benim gibisin. Ben de böyle güçlüyüm. Ben senden de güçlüyüm aslında. Sen daha 50 kiloda zorlanıyorsun oğlum. Ben 200 kilo, 300 kilo, 500 müydü? 600 kilo kaldırmış adamım lan. Hadi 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 hadi. Aferin. Hadi 4. Hadi 5. 5'i zorla, 5'i zorla, 5. Hadi 6 olacak, 6 olacak. Hadi. Hadi yanlış bastım. Affedersin. Kendisi kaldıramıyor. Ben buradan kaldırıyorum. Hadi hadi 8 8 8 8. Aferin. 9 9 9 9. Ya aha kas arttı vallahi billahi kas arttı. Bir güçlü olalım, sonra buradan savaşma teknikleri falan öğreneceğiz arkadaşlar. Çok güzel olacak ya. Action'lı geceleri geçireceğiz, vücut kasın arttı. Aha.
Dur tamam tamam artistlenme. Tamam. Allah Allah.
Yo, you want to learn some new
Vallahi aha geldik. Ne yapıyoruz şimdi?
Surprise me.
Vallahi sikerim, ne yapıyorsun bana la? Ha? Tekme atabiliyoruz mu? Şimdi biz sadece bunları mı yapmaya geldik? Ben başka hareketler... Pardon arkadaşlar, geri döndüm, bir sorun çıktı vallahi billahi. Yoksa beni biliyorsunuz. Ben ne zaman videoyu yarım bırakıp gittim? Şu an bu adamı öldürüyoruz da bir bok olmuyor. Aa! Lan! Ha sik... Lan oğlum bu geçirdi. Siktir. Amına kodum. La dur. Oğlum bak. Oğlum bu ölmüyor la. Bana biri bu kadar yumruk atsa ben şimdi ölüyordum. Mezarımda yatıyordum la.
Watch it.
Geber geber, silahım da yok ki. Ha, ölmedi vallahi ölmedi. Oğlum ben bunu öldürüyordum eskiden. Oradan aşağıdan bak mavi donlu. Seni de bekle, sen bekle mavi.
I warn you, I don't give a
Oğlum bu bizim hoca değil mi? Vallahi hoca. Öldü.
Pay attention and you might learn something.
Geri zekalı, öldürdüm seni, daha ne dikkati istiyorsun?
Yo, charge in and batter.
Hedefini koy, sağ fare tuşuna basılıp enter tuşuna bas. Ya ben onunla mı uğraşacağım? Sağ neresiydi? Ha dur, buldum sağ. Tamam, yerden saldırmam hadi.
Make sure your opponent is down and out.
Tamam ya, anladım usta. Güzel hareket, aferin. Çifte saldırı.
Never give your opponent time.
Hedef kitleme sağ fare ard arda enter tuşuna bas. Uf, bu da güzel. Aferin. Böyleydi. Oho, hu, hu, hu. Oğlum şu hareketlere bak. Vallahi bu ne güzel hareketler öğrenmişim la ben. Oğlum dur, benim enerji geldi, halter kaldıracağım valla. 72'ye geç gene. Ben bu 72'ye taktım kafayı arkadaşlar. Oğlum çok, çok şey oldu ya. Kaldır 72 artık kaldır. Bak fıstık gibi hareketler de öğrendik. Birazdan gideceğiz, deneyeceğiz bu hareketleri milletlerin üstünde. Yani bence güzel hareketler. Hop 4 oldu. Hadi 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 5. 6'dan sonra galiba kas oranımız artıyor. 7'den sonra da olabilir. Ha 6'dan sonraymış bak 7. Daha güçlü oluyoruz. Oğlum zaten güçlüyüz ya. Daha ne kadar güçlü olabiliriz ya. Yani dur bakalım. Gücümüz yettiği kadar şunu kaldıralım. Şu an benim ellerim bu burada kas yaparken benim şu parmaklarım, baş parmağım var ya, kas. Ben de burada kas yapıyorum. Basa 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 basa. Yani çift taraflı kas. Tek taraflı değil, bu çift taraflı. Kaldırdıkça daha iyi kaldırıyoruz, iyi. 20 yapalım. Şöyle bir de tek. Aha böyle daha hızlıymış la.
Vallahi böyle daha hızlıymış ya. Ah be. Arkadaşlar ben gene bir şey yapacağım, geri döneceğim. Benim hep işim çıkıyor. Ben var ya, bende şans yok. Videoda hep işim çıkıyor. Videonun ortasında bak gerizekalı. Tamam güçlüsün. Tamam abi çok güçlüsün. Videonun ortasında benim işim çıkıyor. Abi benim niye işim çıkıyor? Bir dakika, bir daha şey yapabiliyoruz mu?
See?
Usta bana bunu öğretmiştin. Ben öğrettiklerini yapacağım. Aha. Dur. Abi yapma abi. Abi bokunu yiyeyim. Abi <laughs> abi yapma. Abi yapma. Hayır. Lütfen. Lütfen. Hayır. Geber. Geber. Nalet pislik. Nalet pislik. Al sana düşman. Al sana bomba. Lafımı da diyemedim. Dur bir de şunların öğrettiğini yapayım. Ha, ha geçir. Geçir. Hayır. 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 Özür. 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 Arkadaşlar ben birazdan her an şey. Oğlum ben öleceğim. Ben durmadan geçireyim buna. Ben buna durmadan geçireyim. En güzel fikir bak. Yoksa bu beni öldürür. Vallahi öldürür. Basmam. Vallahi basmam ona. Dur basayım bir. Aha. Öğrenmedi. Arkadaşlar ben bir gidip geliyorum. Kusura bakmayın. Geri geleceğim. Bekleyin beni. Dur ya da dur ya da. Bir an çıkacağım. Bir an gideceğim. O nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bir an böyle gideceğim. Nasıl desem. Şey yapacağım bir an. Dur bisiklete binelim. Bir an gideceğim ya işte. Aa, bisiklete bindim. Karıncayı ezdim. Affedersin öyle bir şey, küçükken öyle bir şey diyorduk. Öyle değil mi? Bisiklete bindim. Karıncayı ezdim. Affedersin karınca, seni bir maymun. Bizim ev neredeydi? Bir dakika. Aşkım dur ya bebeğim. Bebeğim beni ananız polis. Biz bu bisikletle var ya sikime kadar kaçamayız. Biz bununla bir ateş etse biz geberdik. Biz öldük abi. Biz direkt yani biz yaşamamıza gerek yok. Hesoyam da yazsam hile şimdi. Yazasım da yok. Ben hileci bir dost değilim. Ben şeyim. Ne olabilirim? Neyse. Böyle gidelim. Hop. Arkadaşlar ben burada videoyu bitirmek istiyorum. Zaten işim vardı. Bu videoyu da aceleye geldi. Hexxit olsa onda da aynısını yapacaktım. Normalde benim Hexxit'ler bir saat oluyor. Gene kısa çekecektim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Ediyoruz ne ya? Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. www.facebook.com Zamiryo 2O ile. Tamam mı? O 2O'yu unutmuyoruz. Benim aklımda hep o var. Bir de size şu yeni öğrendiğim hareketleri yapayım. Bakın bakın. Of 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 of. Vallahi bu böyle ben hareketleri biri karşıma çıksa ebesine kodum. Böyle bir şey yapabiliyoruz mu? Bir de Enter'a basıyorduk. Ama ben Enter'a basmıyorum. F'ye basarak da oluyor arkadaşlar. Yani Enter'a gerek yok. Tamam mı? Siz gerçi benden iyi biliyorsunuzdur.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sayfamızı da beğenmeyi unutmayın. İzlemeyi de unutmayın. Likelamayı da unutmayın. Dislike'ı unutun. Dislike'ı en başta onu unutacaksınız. Dislike yok. Asla. Asla yok o. Onu hayatınızdan çıkarın. Tamam mı? Hadi arkadaşlar, iyi geceler, iyi günler, iyi akşamlar. Günaydın. Münaydın. Tünaydın. Yarın okul var zaten. Benim de canım sıkkın. Hadi bay bay.